Rozasea, ciltte kızarıklık, şişlik ve genellikle yüzde belirginleşen damarlarla karakterize edilen kronik bir cilt durumudur. Bu makalede rozasea'nın nedir, nasıl belirtiler gösterir, nasıl tedavi edilir ve cilt bakımında nelere dikkat edilmelidir gibi sorulara odaklanacağız. Rozasea nedir ve neden oluşur? Rozasea'nın tanımı ve cildin hangi bölgelerini etkileyebileceği, rozasea'nın kesin nedenleri hakkında genel bilgi, rozasea'nın belirtileri ve evreleri, kızarıklık, şişlik, damar genişlemeleri ve akne benzeri kabarcıkların rozasea'nın belirtileri, rozasea'nın evreleri ve belirtilerinin zaman içinde nasıl değişebileceği, rozasea. Tedavi yöntemleri, topikal ve oral ilaçlarla rozasea belirtilerinin kontrol altına alınması, lazer tedavisi ve fotodinamik tedavi gibi daha ileri seviye tedavi seçenekleri, rozasea ile başa çıkma stratejileri, uygun cilt bakım ürünlerinin seçimi, makyaj kullanırken dikkat edilmesi gereken noktalar, diyetin rolü ve tetikleyici faktörler, potansiyel rozasea tetikleyicileri, örneğin baharatlı yiyecekler ve sıcak içecekler, sağlıklı bir diyetin rozasea belirtileri üzerindeki etkileri, cilt lekeleri ve iltihaplı sivilcelerle başa çıkma, rozasea'ya bağlı ciltte oluşan lekelerin ve sivilcelerin yönetimi, skar oluşumunu önlemek için cilt bakımı yöntemleri, rozasea ve psikolojik etkileri, rozasea'nın kişinin psikolojik sağlığı üzerindeki etkileri, destek gruplarına katılma ve psikolojik yardım alma konularında öneriler, rozasea ile başa çıkmak, doğru bilgi ve etkili tedavi yöntemlerini içerir. Bu makale, rozasea hakkında genel bir anlayış sağlamak ve bu durumu yönetmek için pratik ipuçları sunmak amacıyla hazırlanmıştır.